Arkadaşlar, ben Umut, bugün sizinle PvP serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Devrim var. Hoş geldin Devrim.
Hoş bulduk.
Öncelikle seri hakkında biraz bilgi vereyim. Arkadaşlar farklı kitlerimiz olacak. Şimdi bizim şu an elimizdeki en iyi kit. Yani şu an olabilir, dur. Şu an elimizde olabilecek en iyi kitle. İlk başlayacağız.
PvP dediğiniz bu arkadaşlar.
PvP atacağız yani. Sonra serinin ikinci bölümünde daha değişik kitler deneyeceğiz. Mesela bundan sonra Ladder'a geleceğiz. Ladder'da bitireceğiz. Böyle kitleri karıştırmaya başlayacağız bu sefer. Böyle böyle seri çok uzun sürecek. Ve sen chestleri yine açık bıraktın, dur. Lan aşağı. Ya Devrim ya.
<laughs> Kırarım işte bunu.
Dur. Neyse. Önce şuradan bir çıkayım.
Bir de yuvarlağı açmış lan.
Açmıyorum. Şimdi al eşyalarını.
Tamam, alıyorum.
Kendi bir 64'lük ok alacaksın, söyleyeyim.
Bir tane bir 64'lük
Şöyle kendine bir tane de set al evlat.
Tamam.
Bir tane çakmak ha. Bir dakika. Dur lan, hepsini giymedim. Tamam, envanter düzenimi neredeyse yapmışım.
Yaptım bile.
Oh, çok güzel. Şimdi gel.
Gel. Uzaklaş uzaklaş.
3 2 1 başla. Kaçırıyorum. Abi ne kadar saçma bir ok tutmaydı lan. Ah be. Helal. Okul kırılır, yayın kırılmasın yani bir zahmet de. O ne yapıyor? Vurulmuyor ha ciddi ciddi. Yeter ama.
Hayır.
Ama. Oha! Allah senin cezanı versin. Gel lan. Ya oha oha. Oha.
Bir dakika bir dakika. Tamam, kaç.
Yan yan yan. Uzaklaşma, gel hop hop hop. What? What? Amık veledi. Amık veledi seni.
Hayır.
Hayır.
Bir kalp.
Yemin et.
Şaka.
Ya hayır ya. Fullledim valla.
Oğlum biraz al lan. Oha. Oha abi gitti can. Oha Cafer gel.
Fazla uzaklaşmak yok.
Abi ben açım yalnız.
Beni işte seninle benimle
Aziz Gaming nasıl
Ya kaçma kaçma.
Aziz Gaming.
Kaçma, video uzun tutuyor.
Abi Aziz Gaming.
Ha pop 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 pop. Telif yiyeceğiz bak.
Al işte. Ya sonra abi ya git ya git git.
<laughs> Mal. Buraya çıkmak yok. Oğlum gel. Hayır hayır, ne yapıyorsun? Özürlü genç.
Öldüm.
Geber inşallah. Bu arada video kısa sürecek. Ya yaklaş. <laughs> Video uzun sürüyor.
Aç.
Ver inşallah.
Sen?
Ya oğlum fazla uzaklaşma diyorum. Baba yapmaya çalışıyorum. Ananı satayım, yandım. Öleceğim. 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 Öl artık. Öldüm.
Yarım kalple kurtuldum. Kalple kazandım be.
Ciddi misin?
Yemin ederim yarım kalple kurtuldum. Oldular dalga geçiyordular.
Ay ay ay. Derim senin balını ya. Oha, bendeki glass peyniri bir şey oldu. Oğlum F5'te bunlar rengarenk oluyor gari.
Oha.
Şu an yan yanayız da ondan böyle birbirimize bakabiliriz.
Çüş. Oğlum bunlar rengarenk oluyor lan.
Ha, çok, bence çok güzel. Gel gel, bunu aramızda bırakıp bekle.
Çıktım.
<laughs>
Bana bensiz bırakma. Bana ne?
Aa, olmuyor artık ama.
Oha sesler.
Tövbe estağfurullah. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok PvP istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Like unutma.
Tamam, hoşçakalın. Bye.